No, sir!
Anam dans ede ede sabah olmuş ya. Tamam kardeşlerim, parti bitti. Anam bu çocuklar da sabah bende gece bende anlamıyorum ki ya. Ancak gidebildiler. Allah'ım ya Rabbim, sabah olmuş. Neyse kardeşlerim, siz bu arada videomuzu beğenip güzel güzel yorumlar yapın. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açın. Şimdi gideyim güzel bir uyku çekeyim. Gerçi gece uykusuna benzemez ama. Anam bekle yatağım canım yatağım. Lan bir dakika, dışarıda ne oluyor ya? Allah Allah, o ışıklar ne ki? Anam gündüz gündüz havai fişek mi atılır ya? Bari geceyi bekleseydiniz, bir şeye yaramadı. Neyse gideyim şöyle güzel bir uyku çekeyim artık.
Artık dünyayı ele geçirme planımıza başlayabiliriz. Şu anda tüm insanlığı ele geçireceğiz.
Anam o sesler neydi, o sesler ne oldu? Anam karnım kuruldadı. Şöyle gideyim bir buzdolabına bir bakayım. Allah'ım inşallah yiyecek bir şeyler kalmıştır ya. Bu çocuklar her şey yedi. Bakayım ketçap mi? Lan oğlum bunlar mı bırakılır ya? Şimdi kim gidecek gecenin vakti markete? Tabii ki ben. Anam markette gece gece ne kadar kalabalık ya. Abla, abla senin de bir garipsin ama. Neyse kardeşlerim ya, ben bir şeyler alayım da şu sırayı biraz azaltsak. Şuradan da bir şeyler seçme. Lan ne oluyor? Anam kardeşim ne yaptın sen, iyi misin? Niye yemyeşilsin böyle, ambulans çağıralım mı? İştahım kapandı. Vallahi ne iyi yapıp da geldim şu çorbacıya ya. Çok iyi oldu. Üstüne de kahvemi içiyorum ama bu kadar sulu gıdadan sonra sıkışmamak elde değil. Bir lavaboya gitmem lazım artık ya. Allah'ım. Kardeşim şu kapıyı bir aç. Aç. Kardeşim. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Oh, hell no!
İyi ki de buradan geçiyordum. Şöyle bir dondurma almam lazım. Bakayım sıra da yok. Güzel güzel, tamam siz oturun gelmeyin. Ben hemen sıraya gireyim. Kardeşim dondurma yok mu? Hadi şurada dondurma verin de ben de alayım dondurma ya. Kardeşim lan kaç saat bekleyeceğiz burada? Allah Allah. Oh be sonunda. Kardeşim bana da bir dondurma verir misin ya? Şöyle karışık olsun. Bana vereceksin. Tamam bir köşeye geçip yiyeyim de bakıyorum da tövbe bismillah kardeşim o gözler ne senin ya? Ne olmuş, ne yaptın kendine? Neyse gideyim bari şurada arka tarafta yiyeyim artık. Lan bu kapılarda ne var? Bu kapılar niye açılmıyor? Kardeşim kapının arkasından bir çekilin ya. Anam. Oğlum bak birkaç keredir seni görüyorum burada. Kendine ne yapmışsın böyle? Dövme mi yaptırdın, ne yap? Bir dakika. Bu lan uzaylı lan bu, hemen polise haber vermeliyim. Selamun aleyküm memur bey, var ya şu anda uzaylı istilası altındayız. Dondurma yaladığıma bakmayın, uzaylılar var. Brookhaven polis teşkilatına güveneceğimi biliyordum ya. Hadi gençler göreyim sizi.
Anam ne olmuş bunlara ya? Devlet vatandaşlık verdi de benim mi haberim yok? Parti bile yapıyorlar. İşte şimdi tüm planlarınız suya düşecek uzaylılar. Çünkü Brookhaven polis teşkilatı geldi ve olaya müdahale edecek. Hay sizin yapacağınız şey Brookhaven polis teşkilatı ya. Olaya bir müdahale edemediniz. Bunlar gene partiye devam ediyor ya. Anam benim hemen bu evi hemen güvenli hale getirmem lazım. Nasıl ya? Lan bunların ne işi var burada? Beni biraz dinleyebilir misiniz saygıdeğer uzaylı kardeşlerim? Evimden çıkın lütfen. Hatta kendi gezegeninize gidin ya. Bir dakika, niye üstüme geliyorsunuz? Hayır, üstüme gelmeye hakkınız mı var? Bakın beni polise aratmayın. Gerçi bir işe de yaramıyor da. Kardeşim çıkın.
Ana başıma kim vurdu ya? O değil de burada ne yapıyorum ben? Bunlar da kim? Neden bana bakıyorsunuz anlamıyorum. Lan bir dakika. Bunlar hükümet kurmuş bu uzaylılar ya. Anam nasıl kaçacağım?
Evet gençler, Brookhaven şehrini bugün uzaylılar istila etti. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp katıl butonundan da Obi'ye destek verirseniz çok seviniriz.
Anam bir anda çok güzel kaçtım ya. Çok iyi kaçtım ama bunlar peşimde. Hemen böyle acayip şekilde saklanmam gerekiyor ama nereye? Hey kardeşim, sen de Maymun Obi ailesine katılmak ve böyle eğlenceli videolarda yer almak istiyorsan Discord sunucumuza gel ve ailemizin bir parçası ol.